Arkadaşlar efsane bir çekiliş duyurusuyla karşınızdayım. Toplamda iki kişiye sezon pas hediye edeceğim arkadaşlar. on beş tatilin son günü yani pazar akşamı açıklanacak. Çekilişe katılmak için kanalımıza abone olarak, videolarımıza like atarak ve yorumlarımıza katılıyorum yazaraktan çekilişe katılabilirsiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız arkadaşlar size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Şimdiden herkese başarılar. Hadi videomuza geçelim.
Başarılar ne amına koyayım.
Ya niye konuştun? Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar D L S'de altın elmas para kasma bölüm iki ile karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar birinci bölüme çok yoğun ilgi geldi. Bu yüzden de size ayrıyetten teşekkür ederim. Videonun başında da çekilişimizi gördünüz. Ona da katılmayı unutmayın diyorum. Çekilişe katılmak için arkadaşlar çok basit yani. Belki on beş saniyenizi almaz. Kanalımıza abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yoruma katılırım yazıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan yaparsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Bu videoyu arkadaşlar bir kardeşimiz istemişti. Ee, yorumunu şu an büyük ihtimal ekranda görüyorsunuz. Bu kardeşimizin isteği üzerine arkadaşlar bunu çekmek istedim ben de. Benim de yani çekerken hoşlandığım bir seri. Şimdi arkadaşlar şöyle geçelim yavaştan videomuza. Şöyle oyunumuza girelim. Ee, ne diyor? Yaygın yetenek avcısı Neymar'ı istiyoruz. Ama para geçmiyor. Ya arkadaşlar benim bu hesaplar çok sıkıntılı ya. Biliyorsunuz benim hesap bir çalınma <laughs> durumu falan olmuştu. Ondan sonra oyunu toplayamadım. Bir dakika. Aynen. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ilk taktiğimiz arkadaşlar, her videoda da söylüyorum. Yani her video dediğim her altın elmas kasma taktiği videosunda söylüyorum arkadaşlar. Ne kadar elinizden geliyorsa o kadar çok fazla maç yapacaksınız arkadaşlar. İlk taktiğimiz bu. Ne kadar fazla maç yaparsanız o kadar fazla altın elmas kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani elinizden geldiği kadar, baktığınız paranıza elinizden geldiği kadar para kasmaya bakın arkadaşlar. İkinci taktiğimiz ise arkadaşlar nerede? Aynen burada. Buradan bakın. Şeye giriyoruz kulübüme. Buradan arkadaşlar stadyum ve tesisler. Bu stadyum ve tesis bizim ne işimize yarar diyebilirsiniz. Çok işimize yarar arkadaşlar. Bakın konaklama olsun. Ee, nerede? Maksimum ekip boyutu bu değil. Bir dakika. Şurada stadyum. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Maç başına bonus diyor. yedi lira. Bunu ne kadar fazla artırırsanız arkadaşlar, bakayım yükselecek mi? Bir otomatik yapılandır diyorum. Aynen bak, hatta bunu max kaçmış?
Bakalım bir şöyle. Tersten geliyoruz. seksen beş bin kişilik arkadaşlar. Maç başına bonusu görüyorsunuz. kırk dokuz altın. Bunun arkadaşlar peki nasıl yükselteceksiniz? Böyle stadyumun üstüne tıklıyoruz. Otomatik şöyle mesela otomatik yapılandır diyoruz. Burada görüyorsunuz sağ tarafta para çıkıyor. Ona tıklayaraktan yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir şeyimiz ise bu konaklama. Bu konaklama yükselttiğinizde arkadaşlar size ek gelir sağlıyor konaklama. Bunu da yükseltmek için görüyorsunuz yetmiş beş elmas istiyor. Ama elması da yani çok zor bulunuyor. Elmas kasmanın çok bir taktiği yok arkadaşlar. En fazla ne yapabilirsiniz? Bakın burada hedefler var. Mücadele hedefleri. Bunları tamamladığınızda size sekiz elmas veriyor. Bunu da oyunun verdiği hediyelerden elmasları da toplayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz ise oyuna internetle bağlanaraktan girme. Siz de diyeceksiniz e biz zaten her zaman internette giriyoruz. İnternette girdiğimizde arkadaşlar video izleme bölümü çıkıyor. Böyle maç yaptıktan sonra olsun, an ekranda olsun. Video izleme bölümü çıkıyor. Peki bu özellik size gelmiyorsa arkadaşlar kanalımda bu videoda mevcut. Reklam çıkmama sorunu diye video atmıştım arkadaşlar. Onu da izleyerekten nasıl yapılacağını, eğer ki sizde gelmiyorsa bu reklam bölümü, onu da izleyerekten nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Şimdi neleri saydık arkadaşlar? Maç yapacaksınız. İnternetle giriyorsunuz ve kulübümden arkadaşlar konaklamayı, bakın burada ticari var. Ticariyi de söylemeyi unuttum. Şimdi girince gördüm. Bu ticariyi de yükselterek arkadaşlar bakın bonus maç kazançları diyor. Hani biz şimdi maç sonunda orada maçın bitiminde yazıyor arkadaşlar kazançlar. Onları yüzde iki daha da arttırıyor. Forma ve logo indiriminde sağlıyor bir yandan. Bu ticari merkez avantajlarını yükselttiğimizde arkadaşlar bunu ne kadar fazla yükseltirseniz bu arkadaşlar iki, on, yirmi, yüzde yirmiye kadar fazla fazla artacaktır arkadaşlar. Daha da çok para kazanacaksınızdır. Elmasın dediğim gibi arkadaşlar çok fazla kasma taktiği yok. Onun için oyunun verdiği görevleri tamamlayacaksınız. Bakın buradan görüyorsunuz, tamamlıyoruz veyahut da sezon pastan bakın veriyorum elmas. Sezon pasta elmas bile vermiyor arkadaşlar. Ama ben ne yapıyorum? Size güzellik yapıyorum. İki kişiye çekilişte bunu vereceğim arkadaşlar. Bunu aldığınızda toplamda bakın kaç elmas oluyor. on elmas burada veriyor. yirmi elmas daha otuz. Burada otuz da veriyor altmış. Bir kırk da böyle veriyor yüz. yüz elli. Aynen yüz elli elmas. Düşünsene arkadaşlar, ikisi de sizin hesabınıza çıkıyor. yüz elli, yüz elli, üç yüz elmas. Gerçekten güzel bir elmas sayısına ulaşıyorsunuz. Zaten bakın diğerini altını hiç söylemiyorum bile. üç yüz veriyor, beş yüz veriyor, yedi yüz veriyor. bin veriyor burada, bin beş yüz veriyor burada. Bakın teknik direktörleri görüyorsunuz. Form takviyesi olsun, ajanlar olsun, en iyi ajanları veriyor arkadaşlar. Bakın ajanın en iyisini efsanevi üç yüz elli elmasa veriyor. Hatta üç yüz elli elmas şu an ne kadar? dört yüz elmas veriyormuş. yüz otuz lira yani bedavadan hem yüz otuz liralık şey kazanmış oluyorsunuz hem de arkadaşlar çekiliş, yani toplam bir üç yüz liralık size bir faydası oluyor diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten ben vallahi sizin yerinizde olsam katılırdım. Çok efsane bir çekiliş. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan arkadaşlar çekilişe katılırsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Daha çok hangi tarz videolar ve hangi tarz oyunlar gelmesini istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.